Merhaba arkadaşlar. Ehliyet almak istiyorsunuz ama manuel mi otomatik mi karar veremiyorsunuz. Peki diyorsunuz ki hangisini almalıyım? Şimdi burada sizin birkaç soruya cevap vermeniz gerekiyor öncelikle. Siz çalışıyor musunuz? Çalışıyorsanız size iş yerinden araba verecekler mi? Vereceklerse ne verecekler? Manuel mi otomatik mi? Eğer size manuel vereceklerse ve siz de otomatiğe yazılırsanız bu durumda o aracı kullanamazsınız. Çünkü manuel ehliyet alan bir kişi her ikisini kullanıyorken otomatik ehliyet alan kişi sadece otomatik araç kullanabilir. O nedenle bu seçime dikkat etmeliyiz. Diğer konu, eğer ehliyet sınavını kolay geçmek istiyorsanız, biliyorsunuz sınavda belli kurallar var ve çalışmadığınız takdirde bu kurallardan kalabiliyorsunuz. Örneğin bir sinyali vermediğinizde kalmak gibi tek bir hatada kalıyorsunuz. Her kalmanızda da şu anda 2023 tarifesine göre 1000 liralık bir ücret çıkıyor. Bunların maddi yönü sizi etkilemesin istiyorsanız o zaman evinizde manuel mi araç var, otomatik mi araç var, bunu dikkate almanızı öneririm. Eğer pratik yapabileceğiniz evde bir manuel araç varsa manueli, otomatik araç varsa otomatiği tercih etmeniz bu süreci daha ekonomik atlatmanızı sağlayacaktır. Bunu öneriyorum. Ama hocam peki bende araba yok, ben ne yapacağım diyorsanız yine burada ekonomik durum sizi zorlayacak mı? Yoksa benim için fark etmez hocam, ben manueli alacağım, her ikisini de kullanmak istiyorum mu diyorsunuz? Yani ek ders almanız gerektiğinde ya da kaldığınız takdirde bu tutarları karşılayabiliyor musunuz? Bunu dikkate almanızı istiyorum. Çünkü her kalmaya 1000 lira ödeyeceksiniz. Ekstra ders almak isteseniz buna ücret ödeyeceksiniz. Manuel araçlarda öğrenme biraz daha uzun sürebiliyor. Ama otomatik araçlarda daha kısa sürebiliyor. Neden? Çünkü otomatik araba stop etmiyor. Şimdi stop etmek sınavda sarı kart. Siz otomatiği tercih ettiğiniz zaman otomatikman stop etmiyor ki araba. Yani bir kere buradan kazanıyorsunuz. İki, arabayı geri kaçırdığınızda sınavda bu sarı kart. 50 santim geri kaçırdığınızda. Şimdi otomatik araba geri kaçmıyor ki. Yani tam otomatik arabayı kastediyorum. Yine buradan avantajlısınız. Bakın. Sonrasında yani bizim vites atma gibi bir derdimiz yok otomatik arabada. Ama siz devirli kullanamıyorsanız bir manuel arabayı, vitesleri doğru geçiş şekilde atamıyorsanız, şerit kaydırıyorsanız bu da yine kalmanıza sebebiyet verecektir. Görüyor musunuz? Otomatik araba neleri nasıl kolay hale getirdi? İşte siz buralardan kalmayacaksınız. Tabii ki sinyali unutursanız otomatikte de kalabilirsiniz. Ya da yolu unutursanız kalabilirsiniz, şerit kaydırırsanız kalabilirsiniz. Artık bunları da çalışıp yapmanız gerekiyor. Aklıma şu soru da geldi. Şimdi hoca arkadaşlar diyor ki nereden bilecekler hocam? Üzerinde manuel yazmıyor ki. Üzerinde kod var arkadaşlar. Görevli memur bunu biliyor. <laughs> Merak etmeyin. Siz oradan kaçışınız yok. Bunları sizin karar vermenizde ölçü olacak diye düşünüyorum. Ha şunu da yapabilirsiniz.
Mesela otomatik ehliyet aldınız. Hocam ben hiç manuel araba kullanamayacak mıyım? Şöyle, evet manuel araba kullanamıyorsunuz. Yani yapacağınız şey şu. Otomatik ehliyetiniz var. Trafikte sürdünüz, tecrübe kazandınız. Bayağı bir ileri noktaya geldiniz. Artık manuele geçmek istiyorsunuz. Bunu yine bir sürücü kursuna kaydoluyorsunuz ama normalden daha az aşağı bir ücret ödüyorsunuz. Ve bu sefer e-sınava girmiyorsunuz. Doğrudan sizin ehliyetiniz olduğu için, otomatik ehliyetiniz olduğu için doğrudan manuel arabayla direksiyon eğitimlerine katılıyorsunuz. Daha sonrasında direksiyon sınavına giriyorsunuz. Yani 1,5 ayda süreci tamamlayabiliyorsunuz. Bu da yine bir geçiş dönemi olabilir otomatikten manuele. Bunu da tavsiye ediyorum, olabilir. Videomuzu beğendiyseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beğeniyi, güzel yorumları ve abone olarak çevrenizle paylaşmanızı rica ediyorum. Herkese keyifli sürüşler.